Ben Leyla Kadiroğlu Tekin. Crepe Escape'i işletiyorum 8 senedir. Kadıköy'de, Caddebostan'dayım. Uzun zamandır aslında kurumsal hayatta çalışıyordum. Ticari havacılık uzmanıyım. Ben de yine her kurumsalda çalışan insan gibi kafe açma hayalleriyle dolup taşmıştım. Mutfağa da çok büyük merakım vardı. Ama ne açma konusunda biraz soru işaretlerim vardı. Ve gerçekten çok değişik ve yeni bir konsept yapmak istedim. Çünkü Türkiye'de gerçekten çok fazla restoran, çok fazla işletme, çok fazla mekan var. Ama bence çok fazla yeni konsept yok. Yeni ürünlere çok açık bir toplumuz aslında. Bu yüzden de bir Amerika ziyaretim sonrasında, orada aldığım bir eğitim sonrasında krep ve pancake üzerine ve sadece dünya mutfağından esinlenilmiş kahvaltılar üzerine bir yer açmaya karar verdim. Bunun için çok büyük destek almadım. Ne ailemden, ne etrafımdan, ne arkadaşlarımdan. Çünkü bana hiç kimse burada krepçini tutmaz ya. Yani hiç kimseden bir destek yoktu. Bunun üzerine çok küçük bütçeli, çok küçük bir dükkan, çok az masalı, çok az çalışanla, hatta sadece ben ve bir arkadaşımla beraber açtığımız 10 masalı bir yer açtım Şaşkın Bakkal'da. Bunun üzerine bir sene sonra bir de baktık ki kapıda kuyruklar oluyor ve biz hiç kimseye yetişemiyoruz. Sonra buraya taşındım. Menünün tamamını ben yaptığım için favori ürünüm hangisi diye sorarsanız hepsi. <laughs> Çünkü hepsi başka damak tadına hitap ediyor ve aslında hepsi yine bütün dünya mutfağından esinlenilmiş ama sadece kahvaltılarından esinlenilmiş ürünler olduğu için bence çok hepsi kendine has. Favori ürünüm söyleyemem, kusura bakmayın. <laughs> Hepsini denemeniz lazım. Pandemiyle tanıştım. Bundan önce çok ön yargılıydım paket servise. Çünkü benim konseptimde ve benim ürünlerimde nedense paket servisin çok efektif olacağını düşünmüyordum. Ürün kalitesinin bozulacağını düşünüyordum. Bu yüzden de ne kadar beni hem misafirlerim hem de burada çalışanlarımız teşvik etseler de hep bir geride durdum. Pandemiyle beraber bu işletmeyi hayatta tutabilmek için tamam dedim, artık daha fazla direnmeyeceğim ve Yemeksepeti Vale ile tanıştık. Yemeksepeti Vale beni düşündüğümden çok şaşırttı. Yani çok farklı bir yere taşıdı. Çünkü bir anda kendimi daha farklı insanlarla tanışmış buldum. Ulaşamadığım misafirlerime de ulaşabildiğimi gördüm. Çünkü platform inanılmaz geniş ve yani buradan Bostancı'daki bir insan da bizi görebiliyor artık. Ve bir baktım ki ara ara açıldığımız dönemlerde yeni yeni misafirlerle tanışmaya başladım. Çünkü 8 senelik bir yerde çok oturmuş bir misafir kitlesi vardı. Bana yeni misafirler sundunuz. Birincisi gerçekten daha fazla kişiye ulaşabiliyorum. İkincisi bu süreçte beni ayakta tuttunuz. Çok teşekkür ederim. Aslında benden ziyade bütün mutfak ekibime. Ve konseptimi tanıtmam için bence mükemmel bir yöntem oldu.
Yemek Sepeti'nin bana sağladığı kolaylık öncelikle vale hizmeti. Çünkü bu servis sektöründe en büyük sıkıntı çalışan ve elemandır ki motor bence yani beni en çok korkutan bölümdü. Ama Yemek Sepeti'nin vale hizmetinden inanılmaz derecede memnunum. Çünkü hiç bu konuya eğilmeden kolayca sadece yemeğime odaklanıyorum, hazırlıyorum ve teslim ediyorum. Bu kadar. Kalite <laughs> ve bence farklılık. Eğer farklı bir ürünü düzgün bir pakette, hızlı bir şekilde misafirimize ulaştırabiliyorsak bence başarılıyızdır. Daha önce hiç paket servis tecrübem yoktu. Pandemiyle beraber biz de bu tecrübeyi kazandık ve gerçekten pakette yapılması gerekenler ve yapılmaması gerekenleri öğrendik. Şu anda restoranlar açıldığında her ikisini birden çok güzel yürütebiliyoruz. Mükemmel. <laughs> Çok yani nedense birkaç kişi sadece mükemmel yazıyor yani ve bu beni çok güldürüyor ve çok mutlu ediyor. Ve en çok beğendiğim şey de aynı restoranda yediğimiz gibi cevabı. Bizi motive ediyor gerçekten de daha güzelini, daha iyisini, daha düzgün şekilde yapmak için her gün motive olmamız için yorumlara ihtiyacımız var. Ya da eğer yanlış bir şey yaptıysak bunu düzeltebilmemiz için. Puanı yüksek tutabilmek için değil, markamın gerçekten de adının kalıcı olması için ve bence büyüme algımın uzun yıllar dayanan bir restoran anlayışında olduğum için aslında öncelikle bunu yapıyorum. Sadece ürün standartını bozmadan her şekilde herkese hem pakette hem burada aynı ürünü sunmaya çalışıyorum. Yolda acaba ne oldu, gitti mi, vardı mı gibi şüphelerim olmuyor. Bir de bu elemanın varlığının bana yaratacağı endişeleri düşünmüyorum. Ve kesinlikle sadece benim mutfağıma odaklanmama sebep oluyor. Çok çok iyi oluyor benim için. Pan potato, mascarpone Nutella, hot doggy crepe, black and white ve chocolate chip pancake. Yani tek seferde 5 artı içecekler de vardı. Dedim ki evde büyük bir kahvaltı ziyafeti var büyük ihtimalle. Motorla beraber benim de gidesim geldi. <laughs> Bence bir kere paketlerin gerçekten çok çok büyük önemi var. Sunduğumuz paketlerin ve yani gönderme şeklimizin. Kesinlikle ürün gramajlarının aynı burada nasıl sunuyorsak aynı standartı koruyarak pakete girmeleri gerekiyor. Çünkü aynı tatmini insanların yaşaması gerekiyor evde de. Restorancılıkta bence önemli olan şey şudur. Herkes evinde yemek yapıp yiyebilir ama biz bir mekana başka bir yerde hissetmek ve iyi hissetmek için gideriz. Eğer aynı hissi evde paketi açtığında da misafirimiz yaratabiliyorsak bu çok büyük bir başarı ve ben de bütün restoranlara bunu öneriyorum. İyi ki Yemek Sepeti ile çalışıyoruz çünkü adımızı çok daha geniş kitlelere duyurabiliyoruz, ürünlerimizi çok daha güzel tanıtabiliyoruz, içerikleri hakkında evde oturan misafirimizi bile bilgilendirebiliyoruz. Güvenli bir şekilde ürünlerimizi hızlı bir şekilde aynı buradaki gibi evlerine gönderebiliyoruz.